Merhaba arkadaşlar. Bugün Kültepe Kaniş Karum ören yeri ve müzesini ziyarete geldik. Burada da arkadaşlar bu ören yerinde çıkan ürünlerin e, orijinalleri ve imitasyonları varmış. Şurada da bilgilendirici ifadeler var. E, buranın girişi ücretsiz. Tablet ve kazılarda elde edinilen bilgiler bölgede ağırlıklı olarak arpa ve buğday tarımı yapıldığını gösteriyormuş. Ağaçlar ısınma ve inşaatta kullanılıyormuş burada. Ticaret kervanlarında eşek kullanımı önemli bir yer tutuyor. Asur'a yapılan yün satılan yün için koyun beslendiği, dönemin hayvan çeşitlerini gösteren antilop, aslan, domuz. Aslan ne? Aslandan mı varmış? O dönem.
Demek ki, hmm, ki onların kemikleri mi bulunuyor?
Kemikleri bulunmuş. Domuz, sığır, köpek, tavşan, kurbağa ve kartal, keklik gibi çeşitli kuşlar falan da varmış.
Hı
Onların şeyleri ve o dönemki e, o çiçekler.
hı.
Böyle
Şurada isimleri yazıyor ama numaralarını göremedim. Yani hangisi?
nerede? Ha, şurada mı?
Evet.
Hmm, olabilir.
Hepsinin ismi yazıyor ama numaralarını.
Böyle girişi girişi bu şekilde yapmışlar. Bakalım şöyle. Kültepe'nin ana Kültepe Anadolu'nun ticari merkezi olması tesadüf değildi. Sahip olduğu doğal ve coğrafi şartlar buradaki yerleşimin gelişmesi için çok elverişliydi. Burada o dönem çıkarılan tabletlerde şunlar işte, bak Mete. Bak bak şunlar var ya. Bunlar da o kil tabletler. Bunların üzerine yazıyorlarmış. Sonra fırında pişiriyorlarmış. Haberleşmeyi falan mektup gibi düşün yani, böyle yazıyorlarmış. Kağıda değil de bunlara yazıyorlarmış. Çok enteresan değil mi?
Evet.
Bak şuradaki tabletler. Bak şu tablette de şey varmış. Akad Devleti'nin kurucusu Sargon'un milattan önce iki bin üç yüz otuz dört yıllarında e, kahramanlıklarını hikaye edildiği tabletmiş şu tablet. Bu tablet e, Sal, Salim Ahum tarafından Ennum Assur'a hitaben yazılmış. Çeşitli cins ve miktarlardaki kumaşlar, kalay ve eşek sevkiyatına ait bilgiler varmış bunda. Bunda arazi satışıyla alakalı. Burada e, bir köle satın alınmış. O köleyle alakalı bir tablet yazılmış. Burada e, düşünsene yirmi üç bin beş yüz tane tablet çıkmış buradan.
Oo.
Yani her şeyle alakalı köle satışları, e, anlaşmazlıklar, mektuplar, bütün bunlar çıkmış.
Hı hı.
Düşünebiliyor musun? Olarak bin dokuz yüz kırk sekizde başlıyor. Üçüncü ve ikinci ve üçüncü yapı katları, detayları falan. Bugüne kadar. Hmm.
Şeyler, iskeletlerin duruşu falan.
Evet. Evet. Baya baya.
Bu şekilde bulunmuş demek ki.
Hı hı. Yani hala kazı bitmemiş.
İskelet.
Hı?
Düşünebiliyor musun Mete?
Sanduka diyor yani şey gibi taş sanduka diyor.
Bu konuda ne düşünüyorsun Mete?
Böyle bir şey düşünmüyorum.
Sen müze konusunda uzmansın. Her türlü müzeye gittin.
Hı hı.
Evet, seviyor musun müzeleri?
Hı hı.
<laughs> Mete baya baya müzeleri gezdiği için bütün şehirlerde, çoğu ülkede müzeleri gezdiği için artık bir doygunluk oluştu Mete'de. Müzelere karşı bir doygunluk var. Burası da yine o çıkan ürünlerin orijinalleri ya da imitasyonları, artık bazıları öyledir, bazıları imitasyon bilmiyorum. Onlarla alakalı böyle bir görsel yapmışlar. Çok güzel.
Sana dediğim
Şurada neler var burada? Keçi kafatası, koyun kafatası, e, köpek kafatası, ayı çene kemiği, aslan çene kemiği.
disketleri C D'leri
Altı numara aslanın çene kemiğiymiş.
arkeolog
Kiboş, bu aslan nerede?
Orada şey var bak dur nerede yazıyor?
Altı numara. Altı nerede?
Bak şurada.
Altı numaraya bak bakayım.
Şu. Bak şöyle gidiyor en üstten. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ha. Altı. Şu aslanın e, çene kemiğiymiş. Hı hı. Burada bulunmuş. Demek ki Anadolu'da o zamanlar aslan varmış. Burada da yine günümüzdeki kazılar. Bakın böyle o şey bölge vardı ya, girilmez bölge. Orada kazıları yapmaya devam ediyorlar. Burada da o kazılardan çıkan e, işte topraktan yapılmış. Bunları şey olarak kullanıyorlar. Böyle soğutucu gibi içine peynirdir, yiyecektir falan kullanıyorlar. Bunlar hem yazın serin tutuyor, kışın sıcak tutuyor. Güzel. Şuradaki de neymiş bunlar? Madeni objeler. Herhalde o dönem kullanılan e, o şeyler, keskin aletler, mızrak uçları, baltalar falan o dönem kullanılıyormuş. Hmm. Şunlar da tablet örnekleri. Tabi bunlar replika. Ee, bu tarz yazılıyor. Yani onu anlatmaya çalışmış. Bu tarz. Yani burada yirmi üç bin beş yüz adet e, bu tabletlerden bulunmuş. Her türlü konu işlenmiş aslında burada. Bak herhangi bir tuşa basın diyor. Mesela basalım bir tanesine. Ha, bak he, buradaki her tuşta farklı bir adam açıklamalar yapıyor. Bak şöyle tut kulağına.
Hmm.
Bilgi veriyor değil mi?
Hı hı.
Ne diyor?
Şey tam anlayamadım ki ya.
Bakayım. Bak herhangi bir şeye basıyoruz. Bak. Ha bak gördün mü? Farklı şeyler çıkıyor. Bassana ki orada.
Hı. Bas. Sanki kanal gibi hepsine ayrı ayrı şeyler çıkıyor. Evet. Burayla alakalı ayrıntılı bilgiler veriyor.
Hı hı.
Güzel ya, çok güzel bir uygulama olmuş. Yani Kayseri'ye yolunuz düşerse buraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Hani hiç ön araştırma yapmadan bile gelseniz buradaki telefonda beş on dakika herhalde vakit geçse burayla alakalı bilgi sahibi olursunuz. Araştırmacılardan bir tanesi de.
Eski ticaretin başkenti burası diyor.
Hı hı. Hem yani Türkçe bilmeyenler için de gayet şurada İngilizce altyazılar da var.
Hı.
Güzel, düşünülmüş bir şey. Bakalım burada neler var. Evet. Şuradaki de başlatmak için.
Writing are these tablets, and
Ha, oradaki şey Mete, ses çıkıyor değil mi?
that would be
Çivi yazısı milattan önce üç bin dört yüz yıllar arasında Sümerler bugün bilinen hiçbir dile bağlı olmayan bir dil konuşuyorlar diyor. Allah Allah.
written down is
Çin sistemi gibi bir her işaretin bir kelimeye karşılık verdiği bir sistem icat etmişler. Milattan önce iki bin altı yüz civarında Irak'a yeni bir topluluk geliyor. Bunların Akatlar. Akatların yazıları yok. Bu yüzden Sümerlerden yazıyı ödünç alıyorlar. Buradaki abla da böyle şeye benziyor. Ne, ne derler? Ee, Kızılderili birine benziyor değil mi? Tip olarak. Şurada yine. Evet. Buradan hep hangisine basarsam o mu çalışıyor?
Hmm.
Evet. Bak çok güzel.
Mesela hepsinin cevabını vermiş.
Evet.
Evlerin içinde en çok ne buluyorsunuz demiş.
Hmm. İşte bu harika bir sistem. Bak arkadaşlar şuraya bakın. Burada kaç? üç, altı, on, altı, yirmi dört soru var. Bu dönemle alakalı Kültepe, Asur ile Kültepe arasındaki iletişim nasıl sağlanıyor? Bu sorulardan hangisini merak ediyorsanız tıklayın. Buradan size bu konunun uzmanı anlatsın. bin dokuz yüz kırk sekizde kazı çalışmaları başlamıştı. Ee, burası da o dönem yapılan kazılardaki fotoğraflamalar arkadaşlar. Keşif ve kazı tarihi. Şurada da neymiş? Bir arkeoloğun çalışma masası. Mahmut Akok'un Kültepe kazısı günlükleri, kazı planları. İşte bu da artık kazı yapıldıktan sonra ele geçen ürünleri e, belki şöyle resmetmiş, çizimler yapmış falan. O buraya bağışlamış demek ki. Böyle bir yer. Gerçekten çok daha küçük bir yer ama çok beğendim. Modern bir yer olmuş. En çok da bunu beğendim. Burada aklınıza gelen bütün soruları yazmışlar ve çeşitli hocalar. Bakın sürekli değiştireyim kanalları. Her biri bir soru anlatıyor. Mesela el, e, yemek pişirme servisi için ne kullanılır? Ticaretin diğer merkezi neresi? Kültepe çevresinin coğrafi konumu.
Gördünüz mü? Sürekli bunlardan hangisini isterseniz onun cevabı var. Çok güzel bir uygulama olmuş. Burası da galiba ne zaman açılmıştı? Böyle bir iki ay falan oldu herhalde. Ağustos muydu? Ağustos'un sonu falan e, müzesi açıldı diye bir haber okumuştum. Biz de merak etmiştik. O yüzden gelelim dedik. Şu sistem güzel. Bayağı beğendim ya. Güzel şeyler var burada.
Hı hı.
Şurada da ne var? İşte bakın şu görebilirseniz o şeyler e, kilden yapılmış ya da işte o ne diyorlar testiler falan buraya koymuşlar. Bulunan ürünleri de buraya koymuşlar. Bunlar taşlar mı?
Bir andezit, altındaki mermer, kalsit, kristal kuvars, bazalt, kireç taşı.
Evet. Hı hı. Bu taşlar da nereden başlıyor bir iki dedin sen?
Bak şöyle gidiyor. bir, iki, üç.
Ha, yukarıdan aşağı. Şöyle göstereyim yukarıdan.
Hı hı.
Andezit, mermer.
Kalsit, kristal kuvars, kalsedon, bazalt.
Hı hı. Hı hı. En alttaki hangisi?
Altı değil mi? Bazalt.
Bazalt.
Yukarıdaki yedi kireç taşı.
Evet, o belli. <laughs>
Altındaki ponza taşı, obsidyen.
Hı hı. Şu obsidyen mi?
Hmm, Mete'nin sevdiği taşlarından biri.
Bu şeydi herhalde, obsidyenler bu oyunlarda falan duyuyorduk.
Hmm, kaya kristali, ateş opal, lav taşı.
Hı hı. Love. Şöyle bir girişte bilgilendirici bir yazı var. Kaniş Karum. Ee, eski adı çivi yazılı belgelere göre Kaniş veya Neşa olan Kültepe, Erciyes Dağı'nın eteğinde bereketli bir ovanın ortasında Sivas'tan gelen Doğu Batı Malatya'dan geçen Güneydoğu Batı ve Güneyden kuzeye ulaşan tarihi ve doğal ana yolların birleştiği noktada yer alır diyor. Burada Kültepe'de yaklaşık yirmi üç bin beş yüz civarında çivi yazılı tablet, Asurlu veya yerli tüccarların ticari faaliyetleri. Yani ticaret burada baya baya eskiymiş. Burası da tarihin en eski yerleşkelerinden bir, bir yer arkadaşlar. Yine şöyle. Bakın buralar hep ticaretin merkezi olan yerlermiş. Tableti, ne tableti? Anum Hırbi tableti. Mama, Mama Rubaum'un yani kralı Anum Hirbi'nin Kaniş Rubaum'un Varşama'ya gönderdiği mektubun Anadolu iki kral arasındaki yazışmalara dair tek ve en eski örnek. Buradaki kral Anum Varşama'ya şöyle: sen bana bir mektup ile kendim ve şö- dedin gönderdim ve şöyle dedin. Tayşamalı benim kölemdir. Onu ben yatıştırdım.
Sen kölen Sibuhalı'yı yatıştırıyor musun? Demek ki oradaki iki kişi bunların arasını bozmaya çalışıyor. Madem ki Tayşamalı senin köpeğindir, niçin başka krallarla münakaşa ediyor? Tayşamalı bir kral mıdır? Düşmanım beni yendiği zaman Tayşama ülkeme akın edip on iki şehrimi tahrip etti ve bu şehirlerin ağırlığını ve koyunlarını alıp götürdü. Tayşamalı şöyle dedi: Prens ölmüştür. Bu sebepten avcının tuzağını kaldırdım. O ülkemi koruyacak ve beni cesaretlendirecek yerde ülkemi yakmakla kalmadı, dumanı da pis kokuttu. Baban İnar, Harsamna şehrini dokuz yıl boyunca muhasara ettiği zaman benim halkım senin ülkene akın edip tek bir sığır veya koyun öldürdü mü? Bugün sen bana mektup yazıp şöyle diyorsun: Benim için yolu niçin serbest bırakmıyorsun? Yolu senin için yolu ne diyor? Yolu senin için serbest hale getireceğim. Sen bana bir mektup gönderdin ve şöyle dedin: Yemin ederim. Önceki yeminimiz yeterli değil mi? Senin elçin bana gelsin, sonra benim elçim sana gitsin. Kaniş elçisi Tari, Tarikutana beklenen hediye gümüş yerine taşları mühürleyip burada bıraktı. Bu hareket tanrılar nazarında iyi midir? İki komşu ülke Mama ve Kaniş arasındaki bazı siyasi olayların dile getirildiği bu mektup Varşama'nın Anum Hırbi'ye yazdığı elimizde bulunmayan bir mektubun cevabıdır. Anlaşıldığı üzere Varşama mektubunda iki ülke arasında yeni bir anlaşma yapılmasını ve kervanlara kapatılan yolların açılmasını istiyor. Mete'yle Gezelim kanalına hoş geldiniz. Nasıl Mete, bilgilendirici mi burası? Nasıl?
İyi güzelmiş Eskişehir.
Eskişehir değil mi?
Şunlar diyorum bak, insanlar tek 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 koymuşlar değil mi? Şu taşları.
Hmm, o taşları
Çok bin yıllar öncesinde bu insanlar burada yaşıyormuş bir şey.
kesmişler. Aynen. Bir medeniyet kurmuşlar. Yani Kayseriler ticaret adamları ya. O zamanlar da varmış. D N A'larına işlemiş. Gel yürüyelim.
Burası yönetim yeri miydi?
Saraymış burası. Şurada yazıyordu. Burada da e, Dekovil vagonlar yazmışlar bilgilendirici notta. Şöyle vagonlar var. Bu ne işe yarıyor? Tam bilmiyorum. Bakalım. Arkeolojik kazıların en büyük sorunlarından birisi kazılan toprağın kazı alanından çıkartılmasıdır. Geleneksel olarak bir el arabası veya arabada doldurulmuş olan atık toprak insan gücü ile çıkarılıyor. bin dokuz yüz otuz beş yılında başlayan Alacahöyük kazılarının ilk dönem bu şekilde yapılmış. Ancak bu hem zahmetli hem de pahalı, çok zaman alıcı bir uygulama. Alacahöyük'teki kazıları hızlandırmak isteyen Atatürk otuz vagon ve demir yolu satın almış. Şey, satın alımını emretmiş. Alacahöyük kazılarının ilk döneminden sonra bu vagonlar Türk Tarih Kurumu'na devredilmiştir. Evet, bu vagonlarda da arkadaşlar o kazı yapılan yerlerdeki e, topraklar bu vagonlar sayesinde daha rahat bir şekilde çekiliyor.
Daha açılmamış gibi. Belki de şey, burayı eski dönemde nasıl yaşıyorlar, hangi şartlarda yaşıyorlar, öyle bir şey yapacaklar. Baksana yukarıdan otlarla falan çevirmişler. Çatılarına falan baksana.
Hı hı. Öyle bir şey yapsalar.
Sanki böyle eski şey, böyle o dönem yaşanan mahalle araları, sokaklar gibi mi artık? Yaşam yeri gibi. Ama e, şu an çalışan yok içinde. Bence olsa var ya harika olur. Öyle bir şey yapacaklarsa eğer, yapıyorlarsa.
Bence öyle bir şey yapacaklardır buraya.
Hı. Şuraya baksana. İlk defa bu tarz bir yer gördüm. Videomuz da burada bitiyor. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Görüşürüz.